Dünyamız ve ülkemiz e, maalesef bir salgın hastalık tehdidi altında. E, belediye çalışanlarımız da aslında sağlık çalışanlarımız gibi e, birçok insanımız doğal olarak evinde geçiriyor süreci, insanlarımızın çok büyük bir kısmı. Ama belediye çalışanlarının bunu yapma şansı yok. Biz insanlara yardım etmek zorundayız. Kronik hastalığı olan, özel mazereti olan e, bir kısım arkadaşlarımız dışında bütün hizmetlerimizi ayakta tutmak zorundayız. Tabii bu arada tehlikeye maruz kalıyoruz doğal olarak. E, salgın hastalık tehdidi çok girip çıkılan kamu kurumlarının hepsini e, tehdidi altında tutuyor. E, biz de bu yöntemi e, bir önleyici e, tedbir setinin bir parçası olarak düşündük. Yine maskelerimizi takarak, yine mesafelerimizi açık tutarak e, yaşıyoruz, çalışıyoruz. Ama bir taraftan da bina, hizmet binamızın girişine böyle bir e, ozon odası yaptık. Ozon gazının bakteriler, virüsler üzerindeki e, etkisi biliniyor. E, virüsleri öldürüyor, zayıflatıyor. E, bundan yararlanmak için böyle bir özgün model e, üzerinde durduk. E, binamıza giren herkes e, bilerek ya da bilmeyerek bu ozon odasından geçiyor. Ozon gazına maruz kalıyor ve e, virüslerin e, bedeninde görünen yüzeylerdeki e, virüslere karşı e, bu gaz tedbirini e, almış olarak giriyor kuruma. Başka yapan Türkiye'de bir kurum yok. Yani bu ozon box özgün bir fikir. Öneririz e, çünkü e, gazın olumlu etkisi biliniyor.